Çevremizde ve tüm dünyada savaş, doğal afet, kaza, yangın ve kişiler arası şiddet gibi farklı türlerde acı veren olaylar yaşanıyor. Bu olaylardan bireyler, aileler ve hatta tüm toplum etkilenebiliyor. Psikolojik ilk yardım farkındalığı için elini ver.
Bana durumun ciddiyetini sorma. Bana acıma. Bana sadece elini ver.
Burada bulunmayı ben seçmedim. Tüm bu olanlarda benim hiçbir suçum yok. Lütfen mahremiyetime saygı duy ve beni başka hiç kimseye anlatma. Bana sadece elini ver.
Eğer çekiniyorsam bana dokunma, beni yargılama. Bana sadece elini ver. Çünkü desteğine ihtiyacım var.
Yaşadığım problemi çözmek zorunda değilsin. Beni bir anda buradan çekip çıkarmak zorunda da değilsin. Sadece bana elini ver.
Güvende hissetmeye, bağlantı kurmaya, sakin ve umutlu olmaya, sosyal, fiziksel ve duygusal desteğe ihtiyacım var. Bana sadece elini ver.
Psikolojik ilk yardımla onların yaşadıkları talihsizlikleri atlatmalarına yardımcı olmak için onlara elinizi verin. İyileşmeleri için ihtiyaç duydukları bu ilk adımı siz atın.
10 Ekim Dünya Ruh Sağlığı Günü'nde bu yıl siz de psikolojik ilk yardımın öneminin farkında olun.